Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Marka Emlak'tan Sinan Bey'i. Bugün sizlere Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde binada kalan tek dairemiz 2+1'i sunmaya çalışacağım. Arkadaşlar, dairemizin fiyatı 550.000 TL. 550.000 TL az da olsa bir pazarlığı mevcuttur. Şimdi binayı gösteriyorum şu an. Köşe başı arkadaşlar dairemiz. Akbük yoluna sadece 100 metre. 100 metre uzaklıkta arkadaşlar. Dairemize doğru geçelim. Arkadaşlar, iskanı alınmıştır bu binamızın. Krediye uygundur. Şöyle girişimiz burada. Evet, burada bir engelli girişimiz mevcut. Bina girişinden geçiyoruz. Yeni bitti arkadaşlar. Binada kalan tek daire bu. Evet, burada su sayaçlarını görmekteyiz. Yani bu da iskanı aldığına dair. Evet, şimdi dairemize doğru geçiyoruz. Bina toplamında 6 dairede oluşmaktadır. 3 katlıdır. Yeni gelişmekte olan bir yer. Evet arkadaşlar, iskanı alınmıştır. Şimdi dairemize geldik. Girişte ara holumuz var mevcut. Sol tarafımızda banyomuz. Duşakabin. Burada havalandırma penceresi bulunmakta. Buraya arkadaşlar çamaşır makinesinin yeri hazırlanmış durumda. Evet, banyomuz. Hilton lavabo. Evet, tam karşımızda geniş bir yatak odası. Yerler laminat parke, laminat zemin. Evet, burası da salon. Salon ve mutfak odamız.
Mutfak oldukça kullanışlı. Evet, burada ankestre yerimiz, evyemiz, bulaşık makinesi ve buzdolabı. Evet, tavanlar spot. Ayrıca arkadaşlar bir odamızda ikinci odamız. Yani iki oda, bir salon, açık mutfak, bir dairemiz. Daire kullanışlı. Standartlara göre oldukça geniş. Yani bu bölgede yaz kış çok rahatlıkla oturulabilir. İstenildiği durumda 1750-2000 arasında rahatlıkla kiraya verilebilir. Geniş bir balkonu mevcuttur arkadaşlar. Evet, buradan ön cephe. Evet, doğalgaz tesisatımız altyapısı hazırlanmıştır arkadaşlar. Bir adet balkonu yıkamak için buraya musluk konulmuş. Evet arkadaşlar. 2+1 2+1 açık mutfak 550 bin liradan pazarlıklı arkadaşlarımız. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.